Hava muhalefeti nedeniyle avlanmanın zorlaştığı ve fiyatların yükseldiğini belirten balıkçı esnafı, buna rağmen balıkta bereketli bir sezon geçirdiklerini söyledi.
Balkanlardan gelen en son soğuk hava dalgası bölgemizde özellikle Samsun ve Ordu, Giresun arasında anormal yağmur ve sellere neden oldu. Dolayısıyla deniz taştı. Denize kayıklar çıkamıyor. Hava çok sert. Bugünkü hamsilerimiz Trabzon'dan geldi. Trabzon'dan geldiği için hamsi azalınca fiyatımız arttı. Bugün hamsi altı lira yedi lira civarları. Dün dört lira beş liraydı. Hani havanın bir gün esip hamsinin az çıkması hemen hamsiye tavan yaptı. Havanın sert olması, rüzgarlı olması bizim için çok etkili. Ama hava yağmış, kar olmuş çok önemli değil. Önemli olan havada rüzgarın olmaması. Havada rüzgar olunca kayıklar denize çıkamıyor. Dolayısıyla balık tutulamıyor. Hani balığın olmamasının sebebi kayıkların denize çıkamamasından kaynaklanıyor. Bak, kayıklar denize çıkmış olsa balık yine var. Yine ucuz yiyeceğiz. Ama hava müsait değil, kayıklar denize çıkamıyor. Denizdeki tüm canlılara, balıklara bakarsak diğer senelere, senelere oranla daha iyi. Mesela çinekop. Son on senenin bana göre en fazla çinekopu var. Bu vatandaş her gün bir çinekopu yedi. Palamut bilakis öyle, istavrit öyle. Yani bu sene denizde balık yok, yan nankör.